Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuruyla karşınızdayım. Yani ben burada bir tane aksilik çıkmıştı ve burada bot gibi oynamıştık Utku'yla. Şimdi bugün sizlerle birlikte, Utku yok da yanında. Bugün sizlerle birlikte canım gitmeden yapacağım. Arkadaşlar, hadi o zaman süper ayıya geçelim. Arkadaşlar, bir de demeyi unuttum. Bana upgrade geldi. Ellerime bakarsanız upgrade anlarsınız. Bakalım store'da neler var. O aslında bak bu. Ne alsak acaba derken bunu beğendim arkadaşlar. 2 dakika. Hayır. Hayır. Bakıyoruz arkadaşlar. 100 bu alabiliriz. Yok be, ben bunu pek beğenmedim. Ama bunu beğendim. Şimdi alacağız bunu. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, paramız yeterli değil. Hemen reklamcı ustaya gidelim. Reklamcı usta, bana reklam ver. Bebişle konuşalım. Oğlum sen kendini ne sanıyorsun lan? Bak hala zıvırdanıyor. Bana şimdi şuradan 100 reklam, 2 tane reklam izleyeceğim ve bunu açacağım ve bununla oynayacağız arkadaşlar. Ama bu seferliğine. Hadi geçelim bakalım. Ben 300 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 200 yaptık. 300 yapıyoruz. Ve yaptık 300'ü. Mağazamıza girelim. Oğlum bunu alacak kişi yoktur yani. Aldım gitti. Bir dakika ya. Bunun gri hali de varmış. Bu ne lan? Ben bunu da istiyorum. Bu fareye benziyor. Koca evdeki. Neyse. 2 dakika abi durun. Ben şimdi bunların hepsini alıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, durdurup bu mağazadaki, yani bu karakterin bu versiyonuna kadar hepsini alıyorum. Gidiyorum.
Babalar sözünü tutar. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Bakın bakın, özel rozet bile kazandım gördüğünüz gibi. Tekte yapmak Baba Pro'ların özel işidir. Yuhu. Evet arkadaşlar, sağdan sola atlayıp duruyoruz. Bana vurdun mu? Gelin lan o zaman siz hepiniz. Oğlum ne oluyor lan? Neyse, burada şu anda pek takılmıyorum. Arabaya gider misin bak? Acelem var, acelem. Lan git. Allah, hele bir şükür. Şimdi yapıyorum. Kaplumbağa golemi. Arkadaşlar, sadece gölgelerden uzaklaşacaksınız. Eğer canım giderse video biter arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu öğrendim artık. Böyle gitmiyorum. Yani şöyle vurmuyorum artık. Bu şekilde arkadaşlar, oyunun basit. Oyun acayip basit işte. Bugün bu bölüm acayip basitti yani. Bunu yenemeyeni ben hiçbir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar da video birazcık kısa oldu. Görüşürüz, bay bay. Neyse. Birazcık basitti de neyse.